Arkadaşlar, sevgili öğrencilerim, uzun bir süreden sonra yeni bir üniteye interaktif bir şekilde başlıyoruz. Evet, yedinci sınıf öğrencilerimizle üretim, dağıtım, tüketim ünitesi, yani beşinci ünitemize gelmiş bulunuyoruz. Toprak ana konumuz. Toprak deyince ne anlıyoruz? Toplulukları bir arada tutan ekonomik güçlerin başı ilk çağdan bu yana, hatırlayın. İlk çağ uygarlıklarında Hititlerde de toprak çok önemliydi. Hatta tımar sistemi dediğimiz Osmanlı'da da çok işlerlik kazanan, Bizans İmparatorluğu'nda da çok işlerlik kazanan tımar sistemi, yani diğer adıyla Selçuklu'daki ikta, Hititlerden kalma bir olay. Evet, toprak dediğimiz zaman içerisinde pek çok besin ham maddesi, organik maddeler, işte tarihin ilk dönemlerinden beri önemli bir ekonomik faaliyet, hayvancılıkta da öyle, tarımda da öyle. Ama hatırlayın, tarım geldiği zaman insanoğlu tarım için ön, en çok insanoğlu ne için yaşıyordu? Barınma, beslenme, giyinme ve bunu yapabilmek için de tarım dediğimiz sektörün gelişmesi gerekiyordu. İşte o tarım gelişmesi için de su kaynakları önemliydi. Bir önceki konumuzdaki nüfusta, nüfusun dağılışını etkileyen etmenlerde toprak yapısı ya da su kaynakları da önemliydi. Toprak ormancılık için önemlidir, hayvancılık için önemlidir, tarım için önemlidir dedik. Devamında diyoruz ki mesela bir sorumuz var. Orta Çağ Avrupa'sında uygulanan toprak yönetiminin derebeyine bağlı olduğu, sınıflar arası eşitsizliğin hüküm sürdüğü, derebeyin köylü üzerinde mutlak bir otorite kurduğu sisteme ne denir? Şimdi bunu hatırlayalım. Hani biz ilk çağdan geldik. Evet, Hititlerde de toprak önemliydi dedik. Her şey kralın başında gücü topraktı dedik. Ama o ilk çağın önemli olaylarından biri de kavimler göçüydü. Orta çağı başlatan olay. O kavimler göçü altıncı sınıf bilgilerimizden hatırlarsak, kavimler göçü Türklerin Avrupa içlerine, Roma İmparatorluğu'nun içine Avrupalıların atalarını itmesiyle, Gotları, Frankları itmesiyle oldu. Ama o kavimler göçünün sonucunda krallar gücünü kaybetti. Çünkü koskoca ilk çağın köleci imparatorluğu, Roma İmparatorluğu güç kaybedince, e, Roma bile ikiye ayrılınca krallar da gücünü soylu, zengin beylerden, derebeylerden almak zorunda kaldı. İşte o orta çağın toprak sistemine de biz dedik ki feodalite. Cevabımız feodalite. Niye? Derebeylik. Kralın yetkilerini yerel beyler, soylu beylerle paylaşmak zorunda kalması. Devam ediyoruz. Selçuklularda, o orta çağda Selçuklularda toprak yönetimi nasıldı? Selçuklu Devleti'nde dediğimiz gibi ikta sistemindeydi. Bu topraklar has İkta ve haraci diye üçe ayrılıyordu. Haraci gayrimüslimlere haraç şeklinde verilen küçük bağ bahçeler, mülklerdi. Aynı Osmanlı'da da vardı bu sistem biliyorsunuz. Haraç vergisi alınıyordu hatta. Ama has topraklar Osmanlı'da da var yine. H'den aklımıza gelsin. Hükümdara ait olan toprak demektik. Hükümdar ve sülalesine ait olan İkta da Osmanlı'daki tımarın adıydı. Tımara birazdan geleceğim için tımarın açılımını yapmıyorum. Devam ediyoruz. Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nde memur ve askerlere hizmetleri karşılığında ikta ve dirlik toprakları verilir. Bu kişilerin görevleri süresince kendilerine bırakılan topraklarda üretimi düzenli olarak yürütmeleri sağlanırdı. Herkes kitaptan beni takip edebilir. Sizin kitaplarınız Çalışkan Yayınları. Bu toprakların mülkiyeti devlete ait olduğundan satılamaz ve miras bırakılamazdı. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sizler de evde şu an görüyorsunuz. Şu an tımarı anlatıyor. Selçuklu ve Osmanlı'daki tımarı, yani Selçuklu'daki adıyla iktayı, tımar ya da ikta sistemi için ne diyoruz? Devlet yöneticisi bir eyaletin, yani bir ilin ya da e, bir ordu komutanının eline toprağı verir. Hatırla Osmanlı tarihinden, ilk dönemden. O toprağı işletme yetkisini verir. Der ki ben sana bu toprağı veriyorum, bu toprağı boş bıraktırma. O eyaletin yöneticisi, valisi olabilir, ordu komutanı, beylerbeyi. O toprağı işletmekle sorumludur. Köylüye bu toprağı işletir. Ve toprak böylece üretimde süreklilik sağlanmak adına boş kalmaz. Ha, hem üretimde süreklilik hem toprak boş kalmıyor. Güzel, olumlu faydaları, birazdan faydalarını sayarken. Ama karşılığında devlet der ki bana vergi verme, para verme işlettiğin şeyi. E ne vereceğim? Karşılığında asker yetiştir der. Şimdi soruda da bunu anlatıyor. Nasıl yani? Karşılığında vergi olarak devlete o toprağın vergisi olarak asker yetiştiririm. Hem eyaletin barış zamanı o asker güvenliğini sağlar, hem de savaş zamanı savaşa hazır asker. Eyalet askerleridir diğer adı. Ya da tımarlı sipahiler. Hatırladıysanız Osmanlı'da. Evet, devam edeceğim. Tımar sisteminin faydaları diye devam edeceğim. Üretimde süreklilik, az önce söylediğimiz. Savaşa hazır daimi bir ordu. Vergi toplama, vergiyi de düzenli olarak alıyorsun çünkü asker alıyorsun karşılığında. Hazineden maaş çıkmadan maaş yükü hafifliyor. Kendin Kendi eyaletinin askerini besliyorsun. Hazine hiç karışmıyor ama devlete hazır asker veriyorsun. Osmanlı Devleti'nde ayrıca toprağını izinsiz terk eden köylüden de çift bozan vergisi alınıyordu. Yani toprak kesinlikle boş bırakılamazdı. Çünkü toprak önemli bir şey, tarım önemli bir ekonomik kaynak. üç yıl üst üste toprağı ekmeyen köylüden toprağı alınıp bir başkasına veriliyordu. Ha, tımar sistemi niye bozuldu? Osmanlı'nın son dönemini hatırlayın. Savaşlar çok fazla arttı. Savaş artan ortamda tarım yapılamazdı. E, tarım yapılamayınca da vergi olarak askerin geçimi sağlanamazdı. O yüzden bozuldu. Tımar topraklarının dağıtımında adaletsizlikler oldu. Her önüne gelene tımar verildi. Tımar toprakları halkın ihtiyacını karşılayamaz duruma geldi. Nüfus arttı. Hem de köylülere kötü muamele, savaşlar arttı diyoruz. Şimdi tımar sistemi ve feodalite sisteminin karşılaştırması var kitabımızda. Tımar sistemi Osmanlı'da görülmüş. Feodalite yani diğer adıyla derebeylik Orta Çağ'ın Avrupa'sında görülmüş. Tımar sistemi toprak devletin malıdır. Ama feodalite sisteminde toprak derebeyine aittir. Soylu, zengin, şatosu olan insanlara aittir. Yani tımarda toprak devletin malı, evet. Toprağı devlet senin o eyalet yöneticine veriyor ama her hakkı yine devlette saklı. Vergi toplama görevi Osmanlı'da tımarlı sipahiye, askerine verilmiş. Ama Orta Çağ Avrupa'sında feodalitede vergi toplama görevi derebeyine, senyöre, o zengin adama ait. Ya da tımarda Osmanlı'da tımarlı sipahi köylü üzerinde hiçbir hakka sahip değil. Doğru, asker köylüye hiçbir şey yapamaz. Köylü tarımını yapıyor. Ama feodalite Orta Çağ'da derebeyi köylü üzerinde mutlak güce sahip. Aslında bu toprak ağalığı sistemi gibi. Orta Çağ'ın Avrupa'sı toprak ağalığını yaşıyor. Evet, şimdi etkinliğimiz var. Beraber yapalım. Sizler de evden kitaplarınızdan takip edin. Osmanlı Devleti'nde uygulanan toprak yönetim sistemine ne ad verilir? Osmanlı'da uygulanan toprak yönetim sistemi. Evet, ne diyoruz biz buna? Ne diyelim hep birlikte? Arkadaşlar ne dedik? Osmanlı'da uygulanan toprak yönetim sistemine hemen söylüyoruz. Sizler de evden eminim söylüyorsunuz. Tımar denir. Ama Selçuklu'daki toprak yönetim sisteminin adına ne demiştik? İkta. Evet, unutmuyoruz. Osmanlı'da tımar, Selçuklu'da ikta. Orta Çağ Avrupa'sındaki toprak yönetimine ne demiştik? Hemen siz hemen evde söylüyorsunuz bence feodalite. Osmanlılar'da toprağı işleyenlerden İslam ilkelerine göre alınan Verginin adı öşür. Ha, biz bunu zaten Osmanlı'da da anlattık, hatırla. Osmanlı'da devlet toprakları mülk ve miri diye ay- ayırmıştık. Miri devlete ait olan demekti. Mülk arazi kişiye ait olan bağ bahçelerdi. O kişiye ait olan bağ bahçelerde Müslüman öşür vergisi adı altında öşür, Hristiyandan alınan da haraci, haraç vergisiydi. Evet, Osmanlı'da geliri padişah ve üst düzey devlet görevlilerine verilen topraklar hükümdar sülalesi, birinci derece devlet memurları, hatırla. Osmanlı'da biz bunu yine işlemiştik. Has toprak, H'den aklımıza gelsin demiştik. Tımar sahibi topladığı vergilerle devlete ne veriyordu? Cebelü adı verilen atlı asker, tımarlı sipahinin diğer adı Cebelü'ydü. Selçuklularda geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklara da en sonuncu haraci topraklar, devletin kendine ait olan topraklar diyoruz. Evet, Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadar tarımsal alanda ekili dikili alan üretim miktarındaki artışı sağlıyor. bin dokuz yüz elliler yani İkinci Dünya Savaşı sonrası makineleşme başlıyor. İnsan gücünü makineli tarım alıyor. Onunla birlikte iş gücü ihtiyacı azalıyor. E böylece köyden kente de göçler artıyor. Tarım ürünlerinde birim alandan alınan ürün miktarına da verim diyoruz. Şimdi tarımı etkileyen faktörler toprak bakımı, toprak iyi olacak, kaliteli olacak, sulama, sulama imkanları, su olan yerde toprak olurdu, tarım olurdu demiştik. Gübreleme, gübresi kaliteli olacak. E, makineleşme verimi arttırıyor, üretimi arttırıyor dedik. Tohum ıslahı, kaliteli tohum ve pazarlama. Tabii ki tarım yaptığın yer ulaşım olarak, pazarlama olarak o ağlara yakın olacak. Evet, Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadar tarımsal nüfus miktarı sürekli artmış. Ama tarımsal nüfus oranı azalmış. Yani tarımla uğraşan insan sayısı. Niye? E, makineleşme gereği insan gücü artık geri plana itilince insanlar şehre göç etmiş. Hizmet ve sanayi sektörlerine dağılmış. O yüzden de bin dokuz yüz yirmi yedide tarımsal nüfus çok fazlayken oran olarak iki bin altılara geldiğinde oran yüzde yirmi altılara kadar yetmiş beşlerden düşüyor. Yani tabloya göre ülke nüfusu artarken tarımsal nüfus paralel olarak artmış ama doksanlardan sonra sanayileşmenin hızlaması, hızlanmasıyla birlikte tarım alanında çalışanlar şehre yönelmiş diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde tarımsal verimi arttırmak için yapılacak çalışmalardan biri olamaz? Makineleşmeyi yaygınlaştırmak, kaliteli tohum kullanmak, sulama faaliyetlerini geliştirmek, nadas yöntemini Yaygınlaştırmak. Evet, ne diyorsunuz? Cevap nadas uygulaması. Bu çünkü olumsuz bir şey ama diğerleri tarımı geliştirmek için, tarımsal verimi arttırmak için olumlu bir şey ve o yüzden de diyoruz ki nadas toprağı bir yıl ekmeden dinlendirmektir. Yani hep mesela zeytin ekiyorsun o toprağa, bir yıl ekmiyorsun ya da farklı bir ürünü ekiyorsun. Nadasa bırakıyorsun denir. Toprakta bir yıl tarımsal aktivite yapılmaması tarımsal verimi arttırmaz, aksine düşürür. Evet, Cumhuriyet'in ilanından sonra ülkemizde başta Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere çeşitli kuruluşlar tarıma destek vermiş. Bu kuruluşlar mesela Tarım ve Orman Bakanlığı dedik. Her sektörün bir bakanlığı var biliyorsunuz. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Milli Ekonomi Bakanlığı gibi bizim de tarımla ilgili Tarım ve Orman Bakanlığımız var. Kırsal kalkınma, toprak, su kaynakları, tarımın daha verimli hale gelmesi, hükümetlerce desteklenmesi tarıma destek olan kuruluşların başındadır. Ve Tarım Orman Bakanlığı pek çok faaliyet yapmaktadır hayvancılıkla da ilgili. Ziraat Bankası var Cumhuriyet'le birlikte direkt çiftçiye kredi vermeye başlayan, yeter ki tarım tekrar yapılsın savaş sonrası. Ve tarım kredi kooperatifleri var, üreticilere yine kredi sağlıyor. Çiftçi ortaklarına ucuz gübre, zirai ilaç, yem, mazot, tohumluk veriyor. Önemli kuruluşlardan. Devlet su işleri yine çiftçilere su sorunu için kurulmuş. Bu amaç doğrultusunda barajlar, su kanalları, bent, gölet, sulama şebekeleriyle tarımda sulamayı ihtiyacı karşılamak için var. Ha, Ziraat Odaları Birliği tarım sektörünü geliştirmek için, ziraat biliyorsunuz tarım demek. E, ve bu hep çiftçilerin ihtiyaçlarını karşılamak için bir oda. Sadece Ziraat Odaları Birliği diye düşünmeyin. Ülkemizde pek çok sektörde mesela Berberler Derneği, Minibüsçüler Derneği, Esnaf Odaları Derneği, işte en başı bu Esnaf ve Zanaatkarlar Odası, böyle meslek kuruluşları var. Mesleğin en iyi şekilde yapılması ve meslek ahlakı ilkeleri için söylemiştik. Selçuklu'daki adı da Ahilik Teşkilatı'ydı. Diğer derslerimizde de söyleyeceğiz. Güneydoğu Anadolu Projesi İdaresi var, G A P. G A P önemli bir proje. Güneydoğu Anadolu verimli bir tarım havzası. E, yeryüzü şekillerinde öğrenmiştik geçen yıllarda. Alçak çukur ovalar var ama Güneydoğu Anadolu çok fazla buharlaşma etkisine sahip, sıcaklık oranına sahip. O yüzden orada sulamaya ihtiyaç var. Sulama ihtiyacı için barajlar, göller yapılması, işte Güneydoğu Anadolu G A P projesi. O tarihten itibaren Fırat, Dicle nehirlerinde yapılan o Atatürk barajları, Keban barajları neyi sağlıyor? Sulamayı sağlıyor. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de tarıma doğrudan hizmet veren kuruluşlar arasında yer almaz? Maden Tetkik Arama Müdürlüğü direkt A şıkkında koymuş. Şimdi tarımla ilgili konuşuyoruz. Madencilik şık. Tabii ki hemen onu eliyoruz ama diğerleri tarıma destek veren Devlet Su İşleri, Tarım Kredi Kooperatifleri, Ziraat Odaları Birliği. Tabii ki doğru cevaplarımız. Yanlış cevap Adana. Madencilik. Aşağıda verilen kavram Tamamlayınız diyor. Ben buralara çok fazla değinmek istemiyorum. Çünkü şu an anlattık. Evde siz yapın istiyorum. Ama birkaçını şöyle söyleyeceğim. Gerisini siz tamamlayın. Tarımda verimi arttırmak için ne yapmam gerekiyor? Demin söyledim. Mesela sulama. En önemlisi. Birkaç tane söyleyip siz tamamlayın istiyorum. Mesela pazarlama. Hemen şuraya geçiyorum. Tarımı destekleyen kuruluşlar. Ziraat Bankası tarım için çok önemli. Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri dedik. Başka kuruluş var mıydı? Ziraat Odaları Birliği ya da hemen GAP İdaresi. Bunları da sizin yapmanızı istiyorum. Sanayi İnkılabı, en son okul kapanmadan önce biz sanayi inkılabı, Fransız İhtilali, coğrafi keşifler, Rönesans reformu hep birlikte işledik. Coğrafi keşiflerle başlayan yeni yol, ticaret güzergahları, zenginleşen bir burjuvazi takımı, ticaretle uğraşan ve onların bilime verdiği önemli Rönesans, yeniden işte doğuş, sanatta, bilimde, hümanizma, insanın değerli olması, krallıkların zayıflaması ve Papa'nın da gücünü o yüzden azaltmasıyla dinde de yenilikle, reformla artık aydınlanma çağı, akıl çağı, pozitif bilim, akılcılık, mantıcı, mantık, deney, gözlem geldi demiştik. Şimdi sanayi inkılabıyla da İngiltere'de el tezgahları yerini buharlı makine gücüyle fabrikalaşmaya bırakıyor. O yüzden coğrafi keşiflerle başlayan sömürgecilik sanayi inkılabıyla yayıldı demiştik. Nedenleri coğrafi keşiflerden sonra meydana gelen zenginlik, az önce söylediğim gibi değerli madenlerin Avrupa'ya taşınması, sömürgecilik böyle başlıyor. Avrupa'da sermayenin oluşması ama sömürgeciliği yayan şey sanayi inkılabı, unutmuyoruz. Çünkü hızlı üretim, seri üretim, ham madde ve pazar ihtiyacı yeni bölgelere hakim olma arzusunu doğuruyor. Sanayi inkılabı ile yeni teknolojik ürünler, bunlardan en önemlisi buharlı lokomotifin icadı dendi. Başlıca buluşlar var tabii ki. James Watt buharlı makineyi buldu bin yedi yüz altmış üç. İşte bin sekiz yüz yirmi beş buharlı lokomotif bulundu. bin sekiz yüz kırk Robert Fulton buharlı gemiyi buldu. bin sekiz yüz kırk dört Samuel Morse telgraf haberleşme sistemi çok önemli. bin sekiz yüz yetmiş altı Graham Bell telefonu buldu. Devam ediyoruz. Teknolojik buluşların üretimde uygulanması, buhar gücüyle çalışan makineler hangisiyle ilgilidir? Hemen evden bağırdığınızı hissediyorum. Hemen söylediğinizi hissediyorum. Ne ile ilgili? Tabii ki sanayi inkılabı ile ilgili. Cevap D. Evet. Şimdi devam ediyorum.
Sanayi İnkılabı'nın sonuçları. Sanayi İnkılabı'nın sonuçlarında üretimde kas gücü, insan gücü yerini makine alır. Ha, seri üretime geçilir. Bu çok güzel bir şey. Uluslararası ticaret hızlar. Ama Osmanlı'ya zarar da hatırlayın. Çünkü bin yedi yüz ellilerde on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı sanayileşemeyince hızlı seri üretim yapan İngiltere ürettiklerini satacak yer aradı. Yani ham madde ve pazar ihtiyacı. Ham madde niye? Çünkü seri üretimden dolayı ham madde sıkıntısı çekti. Osmanlı'nın geniş sınırları vardı. Onun için güzel bir pazar ham madde kaynağıydı. O yüzden doksan üç Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz ilk dönemden hatırla, Osmanlı-Rus Savaşı'na kadar, parçalanmaya kadar Osmanlı'nın yanında hep İngiltere vardı. Çünkü sömürgeleri için iyi bir kaynaktı. Ha, köyden kente göç başlar, kentleşme, toplumların refah düzeyi yükselir, ulaşım araçları gelişir, ham madde ve pazar ihtiyacıyla sömürgecilik de yayılır. Bu da yirminci yüzyılda Birinci Dünya Savaşı'na neden olacaktı. Seneki konumuz inşallah. Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı etkileri, Osmanlı olumsuz etkilendi demin dediğimiz gibi fabrikalaşmaya geçemedi, yarı sömürge durumuna geldi kapitülasyonların da etkisiyle. El tezgahları yerine Osmanlı esnafı Avrupa ile el tezgahıyla nasıl yarışsın insan gücü? Kapatmak zorunda kaldı atölyelerini, işsizlik yaygınlaştı, sosyal sorunlar arttı. Osmanlı dışa bağımlı, yarı sömürülen bir ülke haline geldi maalesef. Evet, bunlara bakalım, doğru yanlışlara. Evinizden de bakacağınızı düşünüyorum. Bir iki tanesini yine söyleyeyim, siz evden bakın istiyorum. Hemen birlikte bakalım. Tımar sistemi ile tarımsal üretimde süreklilik sağlanmıştır. Tımar sistemi tarımsal üretimde sizce sürekliliği sağlar mı, sağlamaz mı? Neden sağlamaz? Evet, doğru, sağlar. Niye? E çünkü ne dedik? Tımar neydi? Bir eyalet yöneticisini verilen araziyi boş bırakmayıp köylüye sürekli ektirmesiydi. O yüzden üretimde süreklilik, toprak boş kalmıyor arkadaşlar. Evet, Samuel Morse bin yedi yüz altmış üç yılında buharlı makineyi buldu. Evet, demin hep icatları söyledik. Doğru mu? Yanlış. Samuel Morse, Morse alfabesi iletişimle ilgili demiştik. Makineyi Samuel Morse bulmadı. Hemen geriye dönüp düşünün bakalım kim bulmuştu. Evet, şimdi devam ediyorum. Siz doğru yanlışları evde yapın. Sivil toplum kuruluşları. Şimdi sivil toplum kuruluşları demek beşinci sınıfta ve altıncı sınıfta da birkaçını öğrenmiştik. Halkın kendisinin kurduğu kuruluşlar. Resmi kurumlardan farklı. O yüzden kar amacı, ticaret amacı gütmez. Amaç yardımlaşma, dayanışma duygusudur.
Şimdi politik, sosyal, kültürel, hukuki, çevresel amaçlar dolayısıyla, dolayısıyla ikna ve eylemlerle üyelerin, çalışanların gönüllülük usulüyle alır. O yüzden de ticari amacı yoktur, kar amacı yoktur. Gelirlerini bağışlar yardımlaşma duygusuyla, üyelik ödemeleriyle o gelirlerini sağlar. Mesela ben berberim, berberler odasına gidiyorum. Ya da işte Minibüsçüler Derneği'ne gidiyorum, Taksiciler Derneği'ne gidiyorum. Onun da en başı Esnaf ve Zanaatkarlar Odası demiştik ya da Sanayi ve Ticaret Odası. Ha, bu odalarda başları. Niye? Benim haklarımı koruyor. Selçuklu'da bu sistem neydi? Ahi Teşkilatı. Esnafa bunu öğretiyordu. Diğer dersimizde yine söyleyeceğiz. Çırak, usta, kalfa yöntemiyle. Evet. Sivil toplum kuruluşları, dernekler, işte Berberler Derneği dedik belli bir amaç doğrultusunda. Maddi kazanç yok. E, belli şartlarda resmi bir yolla mülk veya paraya e, birilerinin de bırakmasıyla vakıflar oluşuyor. Buradan vakıflar konusuna girmiş kitabımız. Vakıfların amacı ne? Bir kişinin belli bir arazisini, mülkünü bırakması ama yine yardım amaçlı. Niye? Gelirini halkın çoğuna, kamuoyuna, halkın genelinin kesimine, genel kesimine kamuoyu denilir. Hepsine yarar için. Vakıflardan o yüzden kesinlikle bir şey, ticari bir şey uygulanmaz. İnsanlara yardım amaçlıdır bunlar vakıflar. Ve ticari amaç olmadığı için vakıf arazileri de kişinin bağışladığı, devletin halkına ihtiyaç için bağışladığı bir cami olabilir, bir okul olabilir, bir su çeşmesi olabilir. İşte halkın yararına. O yüzden de kişi bunu bağışladıktan sonra miras bırakılamaz. Toplumun malıdır, halkın malıdır. Miras bırakma diye bir şey olmaz. Kişiden kişiye geçmez. Vakıfların varoluş esprisi göz önüne alınınca dini müesseselerle beraber hizmet ve sosyal dayanışmayı hedeflediği ortaya çıkıyor. Yani Osmanlı döneminde de var. Vakıfların imarethaneler, işte çarşılar, mimarhaneler, hastaneler, kütüphaneler, kervansaraylar, ticaret yolları üzerinde hamamlar, çeşmeler, mektepler, medreseler ve diğer irfan müesseselerini kapsamış. İrfan bilim demek. Vakıflara ait konuların çözümünde uyulması zorunlu olan esasları gözetmektedir. İşte sivil toplum kuruluşlarının özellikleri dersek, resmi olmayan özel kuruluşlardır. Halkın kendi eliyle kurduğu, çalışmalarını yasalar çerçevesinde bir dernek tüzüğü, tüzük yönetmelik demek, bir şirketin özel kuralları gibi. Çalışanları gönüllülük esasına göre belirlenir. Toplumun yararına çalışırlar. Ekonomik çıkar amacı yok. Deminden beri söylediğimiz gelirlerini üyelerinin yardımlarından ve düzenledikleri kampanyalardan elde ederler. Kuruldukları alanlardaki sorunların çözümüyle uğraşırlar. Evet.
Şimdi sivil toplum kuruluşları hangi alanda kurulur? Tamam, resmi değil, halkın isteğiyle kuruluyor. Ama hangi? Çevre olur, insan hakları olur, eğitim olur. Mesela Milli Eğitim Vakfı var. Çevre, Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma Vakfı var. Tema hepimiz biliyoruz. Sağlık, LÖSEV var. Kan kanseriyle uğraşan bir birim. Arama kurtarma, ah, akut en çok bildiğimiz depremlerde en çok yanımıza ulaşan. Şu anda da öyle bir deprem gibi büyük bir virüsle uğraşırken akut da yine her zaman yanımızda. Belki haberlerini duyuyorsunuz. Yardımlaşma, dayanışma var. En eskiden beri Kızılay var, Yeşilay var. Bilim ve teknoloji alanında da olabilir. Doğal afetler alanında da olabilir. Yani aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının faaliyet gösterdikleri alanlardan biri değildir dediğinde eğitim var, arama kurtarma var, insan hakları var. Ne yok? Tabii ki devlet yönetimi yok. Cevabımız D. Şimdi arkadaşlar bunları sizin de kitabınızdan devam edebilmeniz, yani beni izleyebilmeniz için Çalışkan Yayınları'ndan takip edin istiyorum. Kendim yazmıyorum. Çalışkan Yayınları sizin de elinizde var. İnşallah hani bir sonraki derste yine interaktif devam edeceğiz ama daha iyi çalışmış olarak defterinizi de tekrar etmiş olarak gelirsiniz. Bir sonraki derse kadar sağlıcakla kalın.